Eğer sakatlıklar peşini bıraksaydı tarihin en iyileri arasında onun adı da bulunacaktı.
Cazorla, Giroud gets it back through Wilshere, onside!
Jackwilshere iki bin sekizde Emirates'in çimlerine ilk adımını attığında henüz on altı yaşındaydı. Londra'nın gri gökyüzünün altında kırmızı beyaz formayı giyen bu çocuğun gözlerinde sonsuz bir tutku vardı. iki bin on birde Barcelona'ya karşı oynadığı maç futbol tarihine geçti. O gece Xavi ve Iniesta bile bu İngiliz çocuğun ayaklarındaki sihiri izledi. Gelecek parlaktı, çok parlak. Ancak kader en acımasız oyunlarını bazen en gençlere oynardı. Üst üste gelen sakatlıklar o kristal ayakları her defasında biraz daha örseledi. Her düşüşünden sonra kalktı, her ameliyattan sonra döndü. Ama futbol sahalarının o acımasız ritmi artık onun için çok hızlıydı. otuz yaşında henüz bir futbolcunun olgunluk çağında Jackwilshere için son düdük çaldı. Emirates'in ışıkları yine bir yıldızın erken söndüğüne şahit oldu. Şimdi genç futbolculara hayallerini anlatıyor. Kırık bir kalbin değil, tecrübeli bir ruhun bilgeliğiyle. Çünkü bazen yarım kalan hikayeler en değerli dersleri verir.